Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Hepinize selamlar, saygılar. Yeni bir kamu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız arkadaşlar. Evet, bugün Koleksiyon Mobilya Sanayi Anonim Şirketi'nin yeni iş ilişkisi kamu aydınlatma platformundan bildirildi. Hemen bakalım arkadaşlar. Yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Yapılan açıklama düzeltme mi? Hayır. Yapılan açıklama ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Müşterinin adı yurt içi müşteri olarak belirtilmiş arkadaşlar sadece. 1. ayın 13 2023 iş ilişkisinin başlamasının öngörüldüğü tarih. Varsa sözleşmenin önemli koşulları yok. Yeni iş ilişkisinin ortak faaliyetlerine etkisi şirket cirosuna olumlu katkı sağlayacaktır arkadaşlar. İstanbul Finans Merkezi yerleşkesinde bulunan bir finans kuruluşu ile mobilya ihtiyaçlarını karşılamak üzere 32 milyon 606 bin 917 TL artı 350 bin 441 euro tutarında sözleşme imzalanmıştır. Kamuoyuna ve sayın ortaklarımıza saygı ile duyurulur diyor arkadaşlar. Ve aksi bir durum olduğunda burada belirtiliyor, tekrar belirteceklerini söylüyorlar. 32 milyon 600 bin ve 350 bin euro, yani 7 milyon da o yapsa 32 7'de de 39 milyon liralık bir anlaşma arkadaşlar. Yaklaşık 40 milyon liralık anlaşma yapmış Koleksiyon Mobilya Sanayi Anonim Şirketi yeni iş ilişkisi olarak sizlere ve kamuoyuna, ortaklarına, paydaşlarına duyuruyor. Şimdi hissenin bir durumuna bir bakalım. Bugün Borsa İstanbul biliyorsunuz pozitif şu anda biraz ama çok da fazla artmadı açıkçası. Beklenilen kadar bir pozitiflik yok. Ve son zamanlar artık şu anlarda da bazı durumlarda agresif hareketler oluyor bu dakikalarda. Buna rağmen biz bakalım Koleksiyon Mobilya'nın bugünkü durumu ve bir haftalık performansı nasılmış. Evet, şu anda arkadaşlar Koleksiyon Mobilya Sanayi Anonim Şirketi endeks üstü bir gelire sahip. Gördüğünüz gibi %1.61'lik bir gelir söz konusu. Endeks üstü bir gelire sahip 3.16 lirada. 52 haftanın en yüksek değeri 4.47, hali hayli yüksek oraya daha. Ve 5 günlük durumda ise %7.06 negatiflik söz konusu arkadaşlar. Son bir ayda %20.40 değer kaybetmiş. 6 ayda %41.70 değer kazanmış gözüküyor. Bir yıllık durumuna baktığınız zaman da %98.74'lük bir gelir söz konusu. Endeks altı bir gelir elde etmiş. Evet, bugün de 1.61 yukarıda. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak lütfen almayınız. Kendi fikirleriniz, düşünceleriniz ve şirketleri araştırmalarınızla kendi hür iradenizle yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Kanalımız Para Bilgi'ye de destek olmak için abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayınız. Hepinize bol bol kazançlar.